Evet arkadaşlar, şimdi geldik align-content kullanımına. Bunun anlaşılması biraz daha zor arkadaşlar. Şimdi örneğimizde display flex, justify content center, align item center ve flex wrap wrap kullanımında kalmıştık. Width'i de 500 piksel ve bunlar aşağı inmişti gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu yatay ve dikey olarak ortalamama rağmen arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralarda bir boşluğum var. İşte bu boşluğu kaldırmak istediğimde ben align content'ten yararlanabilirim. Şimdi yatay, yani x ekseninde, yani row görünümünde x ekseninde arkadaşlar, benim burada boşluklarım var. Boşlukları kaldırmak istediğimde align-content deyip kaldırabilirim. Bakın, hatta tarayıcımızda yapalım. Daha sonra gelip buraya yazalım arkadaşlar. Sağ tık incele diyorum. Kapsayıcımız neresi? Burası arkadaşlar. Element Style'a geliyorum. Burada align-content dedikten sonra eğer bunları center dersem arkadaşlar, tüm boşlukları ortaya gelecek şekilde, yatay olarak olan boşlukları ortaya gelecek şekilde kapatmış oldum. Bakın, Enter'a tıkladım, bu hale gelmiş oldu. Şimdi bunu kaldırdığımda ilk görünümümüz bu. Şimdi tüm boşlukları ben flex end dersem arkadaşlar, yatay olan boşlukları en sona gelecek şekilde ne yapmış oldum? Birleştirmiş oldum ve kaldırmış oldum. Şimdi aynı şekilde ben buradaki yatay boşlukları arkadaşlar en başa hizalamak, en başa doğru, en başa doğru, en başa hizalamak değil, en başa doğru kaldırmak istediğimde neyi kullanacağım? Flex Start'ı kullanacağım. Flex Start dediğimde bakın hepsi en yukarı gelmiş oldu. Şimdi bunu mesela yazalım. Bakın, container'a geldim arkadaşlar burada. Geliyorum. Align-content flex start diyorum. Bakın, flex start dediğimde hepsi buraya hizalanmış oldu. Şimdi aynı mantıkta ben neyi yapabilirim arkadaşlar? Flex Direction değiştirdikten sonra yapabilirim. Şimdi burada şunu yenileyelim arkadaşlar. Şu align-content flex start'ı kaldırdım arkadaşlar. Daha sonra buraya gelip flex direction'ı değiştirelim. Şu an neydi? Flex direction'ı default hali row'du arkadaşlar. Ben flex direction'ı column yaptığımda bakın görüntü bu şekilde. Şimdi align-content flex start'ı kullandığımda bakın bu sefer y eksenindeki boşluğu, bakın y eksenindeki boşluğu arkadaşlar en başa ne yapmış olduk? En başa doğru kaldırmış olduk. Aynı mantıkta y eksenindeki boşluğu en sağa doğru kaydırmak istediğimde ne yapacağım arkadaşlar? Align-content flex end diyeceğim. Flex end dediğimde ise bunlar hepsi en sağa gelmiş oldu arkadaşlar. Bunu da yazalım. Geliyorum buraya. Şuraya gelip flex direction column diyorum arkadaşlar. Flex start dedim. Flex start dediğimde en başta olmuş oldu. Flex end dersem de en sonunda yer almış olacak. Bu dersimizde align content'i görmüş olduk.